Türkiye'de yaşayan yabancıların dikkatine. İkamet izni uzatma başvurularında Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi hakkında duyuru. Göç İdaresi Başkanlığı 01.04.2024 tarihli bir duyuru yayınladı. Duyuruda şu ifadelere yer verildi. 7201 sayılı Tebligat Kanunu ile 30.617 sayılı Elektronik Tebligat Yönetmeliği uyarınca kişilere yapılacak tebliğlerin gönderimine ve teslimatına ilişkin Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi, yani kısaca UETS oluşturulmuştur. Aynı doğrultuda Göç İdaresi Başkanlığı'nca yabancılarla ilgili yapılacak iş ve işlemlerden ikamet izni uzatma başvurularında UETS adres istenecek ve buna ilişkin olarak 15 Nisan 2024 tarihinden itibaren yabancıların randevu gününde sunacakları dosyalarına UETS başvuru formunu da eklemeleri talep edilecektir. Peki yabancı uyruklular bunu nereden temin edecektir? Yabancılar UETS adreslerini pasaport ve yabancı kimlik numarası, telefon numarası ve geçerli e-posta adresi ibraz etmeleri ve UETS başvuru formunu doldurmaları akabinde PTT şubelerinden alabileceklerdir. Konuyla ilgili merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Daha fazla bilgi ya da hizmet almak için bizimle iletişime geçin.